Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar videomuzun konusu yüzümdeki tebessümden de anlayacağınız gibi kop kop bir parçamız var. Hep beraber kopacağız arkadaşlar. Kopmamızın sebebi ne biliyor musunuz? Bana namazı göster. Kur'an yetmez. Madem Kur'an yetiyor, madem Kur'an yeter, o zaman bana namazın şeklini göster. Bana namazın kaç rekat olduğunu göster. Bana ne okuyacağımızı göster. Topumuzun arası ne kadar açılacak? Elimizi nerede bağlayacağız? Hadi o zaman bana Kur'an'da göster. Arkadaşlar, sayısız, sayı verilemeyecek kadar çok hurafinin arkasından sorulan sorudur. Bana namazı göster. Bu yüzden kitabını yazdım. Adama kıl öpülür mü, sidik içilir mi dediğim zaman o zaman bana namazı göster dediler. Ben de namazı gösterebilmek için elimden gelen gayreti gösterdim. Ama işin ilginç tarafı <coughs> namazı Kur'an'da bulamayıp hadislerde bulan bu zatlar maalesef günümüzde 2021 yılının Ekim'inde artık bu adamlara hadis de yetmiyor. Neden? Neden? Namazın faziletleri. Resul-i Ekrem buyurdu ki, namaz kılmayanların akıbeti. Resul-i Ekrem buyurdu ki, Hureyre dedi ki, İbn Hanbel yazdı ki. Ne oldu arkadaşlar? Namazı tavsiye etmek için, namazı insanlara kabul ettirmek için, namazı kıldırabilmek için kullandığınız hadisler yetmiyor mu? Hadi Kur'an yetiyor. Hadisler yetmiyor mu? Niye soruyorum bunu biliyor musunuz? 80'li yıllarda, hatta 90'lı yıllarda televizyona haram diyen, evlerine televizyon sokmayan bu insanlar maşallah öyle bir çağa ayak uydurdular ki, öyle bir çağa ayak uydurdular ki Eurovision şarkı yarışmasına bekliyoruz. Arkadaşlar kurun ekibinizi, hazırlayın klibinizi ve artık Eurovision'a da katılın. Hep sonuncu, sonuncu, sonuncu nedir ya? Şu Avrupa bir müzik görsün. Bakın baştan uyarıyorum. Bu videoyu 3 kere dinleyenin diline takılır. Dilinize takılır, siz de başlarsınız aynısını söylemeye. Buyurun, Ehl-i sünnet vel cemaatin namazı tebliğ metodu. Hangi hadis mi? Hureyre Kuddisi Sırrıhi Ruhi. Buyurun.
Seccadeni aç önce, alnını secdeye sürükle. Şeytan çıldırsın boş ver. Mümin için bu bir zevk. İbadet dünyam rengarenk. Bu daha hiçbir şey. Kıbleye dön ve ezan okunduğu anda dur namaza, dur namaza, dur namaza, dur namaza, dur, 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 dur namaza, gel namaza, dur namaza, gel namaza, dur namaza, gel namaza. Seccadeni aç önce, alnını secdeye sürükle. Şeytan çıldırsın boş ver. Mümin için bu bir zevk. İbadet dünyam rengarenk. Bu daha hiçbir şey. Kıbleye dön ve ezan okunduğu anda dur namaza, dur namaza, dur namaza, dur namaza, dur, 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 dur namaza, gel namaza, dur namaza, gel namaza, dur namaza, gel namaza. Seccadeni aç önce, alnını secdeye sürükle. Şeytan çıldırsın boş ver. Mümin için bu bir zevk. İbadet dünyam rengarenk. Bu daha
İbadet dünyam rengarenk. Dur namaza. Nasıl arkadaşlar? İşte buna ne denir biliyor musunuz? Buna seyyar kıbleliler denir. Seyyar kıbleliler. İşine gelince müzik haram, işine gelince cihatın parçası müzik. İşine gelince helvadan yapar götürür satarsın, dönüşte yolda artanı yersin. Hakikaten bu insanları anlamak mümkün değil ya. Hakikaten. Neden ilkeli değiller? Dur namaza, dur namaza. Niye hadis yetmiyor mu? Namazını kılmayan cehennemde kızgın sacın üzerinde kılacak. Namaz kıldırmak için uymadı değil mi? Ahirette, mahşerde adam kılmadığı namazları kızgın sacın üstünde kılacak. Ayak altından ateş öyle bir basacak ki beyni kaynayacak. Namaz kılmayanların kabrinde yılan ejderha saracak, sıkacak. Kabre girdiğinde ilk soru namazdan sorulacak. Netice evlat kılmıyor, gelin kılmıyor, torun kılmıyor. Olmadı değil mi? Olmadı. Kutsi hadisleriniz namaz kıldırmıyor. O kutsi hadisler, o ehed, o müsned, o bilmem ne melam, 31 çeşidi var. O hadisleriniz evlatlarınıza namaz kıldırmıyor değil mi? Kurtarmıyor, olmuyor, olmuyor.
Hureyre şöyle dedi, Buhari böyle dedi, Tirmizi'de yazıyor. Falanca namazı şöyle kılarsan 80 tane huri, şu namazı şöyle aksatmadan kılarsan cennetten köşkler, saraylar. Ne kadar verirsen ver, çocuk kılmıyor değil mi? Ama çocuk rapçi. Çocuk rap seviyor. Ne olacak? O zaman biz bir rap yapalım. Yeni nesil rap'i seviyor. Allah'ın izniyle eğer Allah dilerse biz bu rap'i yapıp bir klip de çekersek böyle seccadeli meccadeli böyle Çamlıca'da boğaz manzaralı bir yerde bir de klibi patlatırsak millet namaz kılar, öyle mi? Namazın içini ayet ile doldurmazsan insanlara namazı veremez. İnsanlara korkutarak namazı veremediniz. Tehdit ederek namazı veremediniz. Rap'le de veremezsiniz. Rab ile vermeniz lazım. Bu iş rap ile olmaz, Rab ile olur. Ama siz Rab yerine Resulü kullandığınız için maalesef aşı tutmuyor. Tutmayacaktı. Bir tek hakikat vardır, o da vahiydir. Vahiy harici hiçbir şey insanları hidayete getirmez. İnsanları hidayete getirecek şey Allah'ın vahyidir. Ama anlarsanız, Resulü Muhammed'in önüne geçiren bir zihniyet ile büyümüş bir toplum Allah'ı hakkıyla takdir edemez. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle arkadaşlar. Bir parça tebessüm için böyle bir şey seçtim. Suçilisan ettikse affola. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar ve yaysınlar. Yorumları alsınlar. Beraber dinleyin. Onaylayanları, takdir edenleri de görün. Eğer şayet rap olarak namaza çağrı tutuyorsa bağlamayla da başlayabiliriz. Çok güzel bağlamacı arkadaşlarım var. Onlar da namaz ile ilgili iki tane ne diyelim destan yazdırırız inşallah. Selam ve dua ile.